Evet, herkese merhabalar. Bugün Battlefront 3 kampanyası ile ilgili bir update paylaşacağım sizinle birlikte. Ve şunu söyleyeceğim. Şu anda bütün TikTok, Instagram, herhangi bir YouTube paylaşımının, Star Wars YouTube paylaşımlarının, Star Wars TikTok paylaşımlarının altına gittiğiniz anda herkes şu anda Battlefront 3 spamlıyor, Battlefront 3 istiyoruz diye spamlıyorlar, Battlefront'a ihtiyacımız var diye spamlıyorlar. Ve bir YouTube kanalı, 600 bin takipçili bir YouTube kanalı şu anda bir kampanya başlattı. Herkes cumartesi günü yarın gece 3'ten itibaren, yani büyük ihtimalle şu anda videoyu paylaşacağım saatim bir 6-7 saat sonrasında başlayacak bir etkinlik olacak. Kendi fan etkinliği aslında. Asıl olay şu. Bu adam diyor ki gelin hep birlikte Battlefront 2'ye girelim ve Battlefront 2'nin kullanıcı sayılarını hayvan gibi arttıralım ki ne kadar bir ses çıkarabileceğimizi görsünler. Ve ben de bunu merak edip Steam'e girdim. Her ne kadar dediğim gibi Steam'e çok geç gelmiş olsa bile 6 ay öncesinde anlık oyuncu sayısı binlerdeyken ve 3 yıl öncesinde anlık oyuncu sayısı yine binleri geçemiyorken şu anda anlık oyuncu sayısı 6900-7000'ler civarında ki bu herkesin Amerika tarafının uyuduğu, Avrupa tarafının işlere gittiği saatler şu anda. Saat şu anda çünkü 6, bizde 6. Avrupa tarafında da işte 4'lere falan denk geliyor. Daha insanlar böyle evlere yeni gidiyor. Akşamları daha yeni oturacaklar edecekler falan filan muhabbeti var. Ve geçtiğimiz akşam 9777 kişi Steam'den anlık oynuyordu. Büyük ihtimalle ya bu akşam ya da cumartesi akşamı kesinlikle ama kesinlikle bütün total all time peak sayılarını Battlefront 2 geçecek. Ve acaba ne kadar olacak cidden merak ediyorum. Ki bu sadece Steam tarafı. Bir de bunun PlayStation'ı var, Xbox'ı var, EA Play'i var. EA Play'den de çünkü çok fazla oynayan insanlar oluyor. Game Pass'ten de keza yine aynı şekilde EA Play üstünden oynayanlar çok fazla oluyor. Epic'ten oynayanlar çok fazla oluyor ki Epic geçtiğimiz senelerde bedava vermişti Battlefront 2'yi. Eğer siz de bu savunma hattına <laughs> katılmak istiyorsanız gerçekten Epic Games'ten illaki almışsınızdır Battlefront 2'yi ve oynayabilirsiniz indirip ya da GeForce Now'dan da oynayabilirsiniz ya da xCloud'dan girip direktman Game Pass'in Ultimate'iniz varsa eğer oynayabilirsiniz, edebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ve şöyle bir durum var. Şu anda PlayStation Store'da Call of Duty ile Helldivers'la yan yana duruyor Battlefront 2. Yani neredeyse 10 senelik bir oyunun geçtiğim 2 senelik bir oyuna yan yana duruyor olması çok acayip ki Helldivers 2 dediğimiz oyun da haftalık 2,5 milyon oyuncusu var bu arada. Yani öyle hafife alınacak bir oyun da değil Helldivers 2. Özellikle PlayStation platformu için.
Ve şu anda gerçekten özellikle Fortnite'ın Star Wars sezonunun olduğu bu dönemde Battlefront 2'nin bu kadar popüler oluyor olması gerçekten çok iyi. Bu kampanyanın oluyor olması da bence ayrı bir güzellik. Yani umarım gerçekten çok güzel bir iş yaparlar. Yani ses getirirler de bir Battlefront 3 görürüz ve Ahsoka'nın bilmem ne renkli skinine gidip 10 dolar bayılırız ve doya doya multiplayer Star Wars oyunumuzu oynarız. Her ne kadar insanlar işte Fortnite'ın son Star Wars sezonuna Battlefront 3 diyor olsa bile bu Fortnite sezonu Haziran ayında bitecek. Haziran ayında Fortnite sezonu diye bir şey olmayacak artık. Bir sonraki seneye kadar ya da 2 sene sonraya kadar. Ondan dolayı şu anda Battlefront 3'ün istenmesinin sebebi her daim oynanabilecek bir şey olması. Aslında Battlefront 2'ye update'ler geliyor olsa zaten Battlefront 3 istenmezdi. Battlefront 3'ün asıl istenme sebebi Battlefront 2'ye update çekmiyorsunuz abicim. Madem öyle en azından bir Battlefront 3 yapın da Battlefront 3'e yeni update'ler gelsin derdinde insanlar. Bir de şu anda işte Star Wars'un ilk üçlemesi, ikinci üçlemesi, son üçlemesi diye gidiyorlar hikayelerde. Aynı şekilde Battlefront'ta da hiçbir zaman 3. oyunu göremedik. Bundan dolayı da insanlar artık Battlefront 3 yapın diye insanlar çıldırıyor. Ama büyük ihtimalle şu anda bile yani eğer bu kararı alsalar büyük ihtimalle PlayStation 6 dönemine Battlefront 3 kalacak. Yine de daha iyi bir şekilde en azından üçlemeyi bitireceğiz diye bir ümit var insanların içinde. Ya bu ümittir bu arada. Kesin olacak bir şey değil. Asla yani EA bir topluluk istedi değil. Bu arada Battlefront 2'nin yönetim kadrosu, DICE'daki yönetim kadrosu gerçekten şeydi. Topluluğu dinliyordu, topluluğun istediği şeyleri yapıyorlardı. Ama işte maalesef çok geç kararlar alındı. Çok zor hareket edildi o kararlarla. Ve bundan dolayı da işte Battlefront 2 zamanında şey kesildi. Developer şeyi kapatıldı yani. Bundan dolayı da insanlar işte birazcık üzüldü. Birazcık kırıldılar. Ama yani oradaki insanlar da orada eskiden Battlefront 2'de çalışan insanlar mesela DICE'dan ayrıldı. Ama eğer EA isterse geri dönebiliriz diye de paylaşımlarda bulunuyorlar şu anda. Özellikle mesela Andor'un ikinci sezonunda oynayan bir aktör direktman Battlefront 2 oyun süresini paylaşarak işte ben de sizinle aynı saftayım, Battlefront 3 istiyorum diye bir paylaşımda bulundu. Ondan sonra IGN bunu paylaşıyor. Diğer haber kanalları da bunları paylaşıyorlar, ediyorlar. Battlefront 3 çapında böyle gerçekten bir güzel fan kampanyası başladı. Ya umarım gerçekten bu herkesin yaptığı emek karşılığını bulur EA tarafında da. En azından Disney, LucasArts bunu görür de, yani Disney tarafı bunu görür de EA'den markayı alıp farklı bir ekibe verir ve belki de Helldivers gibi böyle deploy edilebilecek ve belli bir live service üstünde gelebilecek şeyler getirirler. Gerçekten ben bunu umarım Gerçek olabileceğini düşünüyorum. Çünkü yani şu anda para var yani. İnsanların Battlefront 3 için atabileceği paralar var yani. Ve Disney bunu asla geri tepeceğini düşünmüyorum şahsen. Ama belli de olmaz yani. Ne olur ne olmaz çünkü yani EA eğer derse ki yok, yok kardeşim biz Battlefront markasını vermiyoruz derlerse o zaman da işte Clone Wars markasıyla belki bir şeyler yapabilirler. Çok fazla ihtimal var. Çok fazla şey var. Yani çok fazla karakter var. Sadece Clone Wars dizilerinin içinde bulunduğu karakterleri katsalar bile Star Wars'un karakterlerinin %70'i falan oluyor filmler dahil. Ve bu bile yeterli olabilecek bir konumda. Ama eğer şu anda bu hype'a katılmak istiyorsanız Battlefront 2'yi zaten EA Play'de var, Game Pass'te var, Epic bedava verdi. İndirip oynayabilirsiniz. 50 GB, 57 GB civarında bir şey. Ondan dolayı fazla bir alan istemiyor aslında. Neredeyse bir Valorant, Fortnite, Fortnite'tan birazcık daha az gerçi ama neredeyse Valorant civarında bir şey istiyor bir boyut olarak. O kadar büyük bir oyun da değil yani, onu demeye çalışıyorum. Ama gerçekten şu anda Battlefront 3'ün hype çok fazla. Herkes Battlefront 2'de serverlar full, full çekiyor. Yani ben bu kadar hype olduğunu görmemiştim. Ben PlayStation 4'te oynuyordum Battlefront 2 çıktığı dönemde ve bu kadar fazla dolu bir server görmüyordum. Yani en az bir 5-6 kişi falan boş olduğu oluyordu serverlarda ama şu anda full çekiyor serverlar. Bakalım ne olacak, gerçekten merak ediyorum. Siz yorumlara yazın. Yani bekliyor musunuz? Seviyor musunuz Star Wars Battlefront 2'yi? Artık sizin bir planınız var mı? Cumartesi günü oynayacak mısınız, edecek misiniz? Videoyu like atarsanız da sevinirim. Abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.